Likteyiz daha erken. Daha ikiye kadar falan buradayız. Yarın da yayınım var. Pazarda yayınım var. Pazara yarın bilmiyorum, babamın ameliyatına bağlı, bakalım. Haberleşiriz. Plebler adamdır. Aç plebin yolları da sözümü tutayım. Bu videoyu izlemişsinizdir ama hepiniz ya, ama bir de benden izleyin bakayım. Yalanlar dolanlar bir konuşalım bir konuşalım. YouTuber'ları ben patlatmak için artık çalışıyorum. Lemur'da bir YouTuber.
Selam Lemur severler. Bugün yanımda Tuğkan Elraen Gönültaş var ve ne yapacağız?
At eti tadı. <laughs> At eti miydi lan bu, neydi? Kanguru eti.
<laughs>
Bugün üç farklı şey deneyeceğiz.
Sen evet sen
Hayatımda yediğim en kötü şey. Bak bir kilo moryo yerim. Abartma amına koyayım. Ya çok kötü ya. Gerçekten çok kötü. Bak iğrenç.
söyle, ben bilmiyorum.
Birincisi Avustralya'dan komşumun getirmiş olduğu kanguru eti.
Oğlum zehirlenmeyelim harbiden bak. Yeriz ya.
Levent abi beni zehirlemez.
Protein.
O, ben ona güvenirim. Ondan sonra komandoların doğada ateş yaktığı belli olmasın diye üretilmiş
Başka neyimiz var?
Lemur'u burada kazıklamışlar. Şimdi ben bunu anlatacağım. Diğer o asker yemeklerinin olduğu paketin içerisindeki malzemeyi görünce Lemur'un suratına zaten bakarız. Büyük stiz gelir mi abi? Dur babuş. Gelir gelir.
ateşsiz ateş.
Ateşsiz ateş.
Ben limon tayfadan bahsetmeyi unuttum. Arka planda da limon tayfa var.
Yok neymiş? Rambo bıçağıyla domates kesmiş. Baba baba baba. Bak görüyor musun? Ankara'dan <laughs> şu gözlük gözlük akıyor ya. Mert'cim üstünü bende unutmuşsun. Şu e, yağmurluğunu. Dedim hani asayım. Markasını bir gördüm. Hemen koydum ilanda şimdi.
Onlara da bir şeyler deneteceğiz. Ne kadar mutlusunuz bilmiyorum
Orada yine bir rapçi edası. Mikrofonu vermişler Ahmet'ime. Görüyorsun. Bu alt açıdan çekildiği için bu duruşun sebebi hani fit gözükmek. Oğlum yine bildiğiniz gibi. Neyse izleyelim.
ama.
Ben sayayım. Holmes, Cordiseps, Rane, Baboli Burçay ve Ahmet Gezmiş var. Arkada bizim kamp ekibi. Hep onlar da tatsınlar.
Ha bu arada kamptayız biz. Ben kamp vlogunu önce mi yayınlarım ya da kamp vlogunu hiç yayınlamam mı bilmiyorum ama.
Bu video sarar, bunu bunu koy ya. Sonra arkadan <laughs> arkadan da vlog çakarsın. Boş ver, bir şey olmaz.
İşte hepsi gelecek. Ve son olarak
Lemur'un gerçek yüzünü anlatacağım size.
sen onu bir merak ettin. Bizim şurada detay kameramız var bak.
Ben göremiyorum gözlükten.
Ben de çok zor görüyorum da genel buraya alıyor işte.
Ha tamam. Okey.
Ve son olarak Türk askerlerinin yediği asker yemekleri.
Oo, O yedi çakılır bakayım.
Vakti geldi Kordi.
Bence ortama çok uygun bir yiyecek.
Birkaç asker arkadaşımız, kardeşimiz yazmış. Abi biz onlardan falan komandolar falan biz bunlardan kullanmıyoruz.
Böyle bir şey yok içeriğinde falan <laughs> demiş de. Bilmiyorum. Onu bir araştırıp öğreneceğim.
Bence de.
Şu an bu arada direkt bir öğün yapıyoruz biz. Kampta bir öğünümüz bu.
Nasıl da tokum var ya.
Konserve et kullanıyorlarmış.
Bir yedik, bir yedik ama yeriz, sıkıntı yok.
Sen arka plana mı kitlemek için bunu diyorsun? Çünkü bayağı oldu biz yiyeli.
Ya onlar da tadar ya. Bir şey söyleyeceğim. Bu bir içinde kimyasal karışımla ısınan su bilmem ne falan var mı içinde bunun?
Bildiğim
Bak bak o işe bak.
Kahve mavi yapmıyor muydu abi insanlar bunda böyle iki tane bir şey birleştiriyor fokurda ya da yemeği pişiriyor onunla.
hiçbir fikrim yok bu arada. Hiç araştırmadım.
Ya. Urası abimi izleseydin olurdu. Beş sene önce çektiler bu içeriği.
E o zaman biz deneyimleriz direkt.
Çok güzeldi ama izlemiştim.
Yani açacağız, bakacağız. Yeni muhteşem bıçağımla. Senin yanında da böyle şeyler söylenir mi bilmiyorum ama.
Hayırdır ya. <laughs> Bunları biliyorlar zaten.
<laughs>
Ben şunu bir sayayım mı size?
Bilmiyorlar, nereden bilsinler?
Bilirler abi. O,
Bilmiyorum, o yazan çocuğun profiline baktım. İki kişi var hatta. İkisi de asker yani baya.
sosyal medyada herkes her şeyi biliyor kardeşim. Bu bıçakları ben gösterdim karınca çiftliğimde.
Kaç kişi için acaba?
Kaloriden anlarız onu.
Net beş nokta iki kilo bu arada.
Oo. Arkadaşlar yedi bin kalori. Bir kişi için ben gibi <laughs> yedi bin kalori.
Ben kanguru etiyle başlamak istiyorum.
Aa hadi. O zaman bunu şöyle nereye koyayım? Yere koyuyorum.
Koy yere, alırız ya.
Daha önce yemedin değil mi böyle bir şey?
Kanguru eti ilk defa yiyeceğim. Çok güzel kokuyor ya.
O, ö, böyle bir şey kokusu var. Aktar kokusu var. Evet, o mor
Bunu kamera arkasında konuşmuştuk.
olanlardan. <laughs> Anladın mı onu bu Baboli?
Bu arada bir şey hareket etti.
Ok nerede? Vallahi kokusu arkadaşlar böyle çok
Şimşek in.
Keskin.
baharatlı.
Ya kuru et bu bu arada.
Evet, kurutulmuş et.
Kurutulmuş et.
Aşırı baharat kokusu geliyor. Sence
Abi normal konserve kullanıyoruz. Bunları kullanmıyoruz. Memoli.
tadı hoşuna gidecek bir şey mi ya? Nasıl tahmin ediyorsun?
Ya ben Wagyu'yu beğendim. Kuru et, kuru Wagyu'yu. Aynı markanın.
O ne oğlum?
Wagyu işte ya, et. Pahalı böyle yağlı.
O şey değil mi ya?
İyi dinleyin burayı.
Kobe Wagyu.
Kobe. Biz Kobe kısmını biliyoruz. Wagyu'sunu bilmiyorum ben.
Bu arada niye ilk ben deniyorum ya? Ko- konuk dener ilk.
İlk sen de ne? Bir ka- kanal senin değil mi?
Konuk dener ilk.
Bu eşofmanı da arkadaşlar Bolu'dan aldım. Bir şey Bolu, Bolu'dan tabii içinden bilenler bilir. Meydanda bir Migros var. Yanda çakmacı vardı, tamam mı? Baktım bütün Nike'lar, Mike'lar hepsi yüz elli lira, yüz lira. İki tane aldım. Çok güzel.
Hmm.
Beğenmediniz değil mi? Ağzı açık kalır, geri düşüyor.
Çok kötü tadı ya.
Beğenmedi, beğenmedi.
<laughs>
Beğenmedi, beğenmedi.
Gel gel ya. Güzel bir şey deyip niye yemiyorsun?
Gel.
Gel. Al löple direkt at ağzına ya. Şey gibi, pastırma gibi. Bir kere rahat yenmiyor. Harbiden sunta gibi ya.
Çok sert. Bu arada kaçabileceğinizi düşünüyorsunuz sanırım ama.
Herkes birer tane alıp yorum yapabilir mi? Nasıl, ne diyorsunuz?
İlk, ilk herkes sıra sıra bir tatsın. Baboli.
Ya tipler çok orijinal ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sen yemişsin yarısını.
Ben yemedim ya, yarıya böldük.
Hayır, böldük böldük. Ha.
Ben yiyorum. Bir kere bu sertlik sinir bozucu.
Tespitimi söyleyeyim mi?
Böyle hani hazır köfteler olur ya ucuz. Onu böyle yakarak pişirmişsin. Öyle öyle bir tat var. Ama yenir yani pratik.
Abi bunun proteini nedir Allah'ını seviyorsan ya.
Ya midesi
Çok
Bakayım.
bulandı sonra.
yüksektir bu arada.
Ya ne yüz gramında otuz dört gram protein var ya. yüz gramında otuz dört gram protein az değil bu arada.
Ben midem bulanmaz normalde. Çöplük gibiyimdir. Harbi midem bulandı.
<laughs> Yani gerçekten çok manasız bir şeymiş. Bıçağını test ediyorum. Güzel bıçak. Kobe yedin mi?
Evet.
Nasıl?
Çok güzel.
Video Lemur'un mu benim mi belli değil amına koyayım. Ben Lemur'a dedim ki iki gün sonra. Dedim oğlum bu videoda dedim seni hiç konuşturmamış <laughs> olabilirim yani. He diyor öyle olmuş diyor ama çok güzel video diyor. İyi dedim.
Kaç para verdin?
Ben vermedim.
Kim verdi?
Temuçin. <laughs>
Hiç bizi götürmesin.
Kendi evde yaptı ya.
İlla sözleşme mi imzalayacak? Sizin ortamlarda evlerde Kobe mi yapılıyor oğlum?
Evet.
Allah Allah.
Vay arkadaş ya. Bak bu, bu güzel. Bu, bunda deneyimlenecek çok şey var.
Bir şey diyeceğim, direkt çerezle başladık.
Bence adım adım tek tek paketleri çıkar. Buna zaten YouTube izleyicisi hakimdir. Ama bizim gibi kimse bunu test etmez. Evet.
Ne alaka?
Bak ben tek tek sana çıkartayım bunları.
Bence çıkar sırayla deneyelim.
Paket bu, tamam mı? Bence içinde neler var bir görelim. Bak.
Ya tuzlu fıstık badem şey var burada.
Karışık çerez.
Aynen.
Ondan tadım yapalım ya.
Siz arkada bunu...
Öyle geçirelim, orada döndürün.
Ha, bir tane daha var.
Aynısından. Bu, bu tek kişilik değil arkadaşlar.
Ya ama be...
Bu bence üç üç askeri besler. Ondan sonra
İyi, akşam bunları çayla gömeriz.
buyurunuz. Az önce söylemiştim. Sallama çay var mı diye çıktı.
Bu ne?
Abi bunun içinde çay var, şeker var. Ondan sonra şu ne? Clean.
Aa,
Abi gör artık sende niye Unity var? Öyle kurcalıyorum ben ya.
temizleme bir şeyi. Bizim yağlı tavaları temizler mi acaba?
Biz kendimizi temizleyelim. Gidiyoruz oralarda sürünüyoruz.
İçinde ne ararsak var ya. Ya ıslak mendilmiş ya.
Lan ıslak mendil lan.
Ben de clean milin görünce özel bir şey sandım.
Oğlum çok ses çıkarıyorum. Bu bildiğin çay seti abi ya. Ama ıslak mendil niye var onu anlamadım.
Aynen bunlar. Kaşık lazım olur, onlar dursun.
Şu kanguru etini sileyim de ağzıma bulaştı.
O bu arada hala ta- tadı damağımda ama iyi anlamda değil. Evet.
Orman kebabı. Ne diyor?
Oy o güzeldi.
Alevsiz ısıtıcı flameless heater işte bu var o içinde.
Ha bak şimdi bak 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 şimdi bak.
O değil lan dediği.
Bunun içinde de mi var?
Var var bekle.
E ben bunu niye aldım o zaman?
Onu ama
<laughs> Lemur bunu bize öyle anlattı ki böyle alevsiz alev. Kor gibi yanıyor ama yanmıyor. Askerler yemeğini pişirirken düşman tarafından görülmüyor falan bir şeyler dedi. Ben de sandım ki amına koyayım bir köz. Böyle bayağı küp küp. O böyle yanıyor ama gözükmüyor sandım. Bildiğin pet çıktı içinden ya.
Bu deneyimlenecek bir şey oğlum. Bu çok enteresan. Ateş ama ateş değil. Sıcak suda bekleterek <laughs> işte şey yapabiliyoruz. Bak orman kebabını buraya koydum.
Öyle değilmiş.
İçme suyu.
İçme suyu böyle mi?
Evet. Böyle ucundan açarsın. İçinde beyaz noktacıklar var.
Nasıl yani?
Su mu onlar?
Su kabarcığı ya şeyi.
Aksiyon yapıyorum. Siz YouTuber'lar şey yapıyorum işte size. Oy. Baba bu ne ya? <laughs> Sulan bildiğin işte. Çekiyorum.
Oy ne güzel.
Tam buğday makarnası. Buğday makarnası.
Ha, böyle sağlıklı değişik renkli makarnalar satıyorlar ya.
He. Tam buğday makarnası iki.
Her şeyde üç tane
Lemur içten içe gıcık oldu bana orada. Haberi YouTuber'lara laf sokuyorum ya şakasına. Bana da laf sokmaya başladı işte. Ben böyle bir şey şaşırdığım zaman bu ne overreact falan diyor böyle. Bak şimdi.
mi var ya?
Üçer tane. Hazır yemek ısıtıcı paketi. Bak senin deneyimlemediğin bu. Şimdi bak bu önünde bir dursun. Sanki paketi ben açıyorum gibi. <laughs> Lemur hoş geldin kanalıma.
Bulduk.
Su susayan olur illaki kamerayı bat diye vuruyormuşum. Oy lavaş tortilla. Gece lazım olur.
Bunu unuttuk ya.
Lavaş tortilla. Köri soslu tavuk. Ama bunda bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak köri soslu tavuğu bunları tadacaksın ha.
Bak hiç korkmadım. Bak çocuk garibim amına koyayım. Hiç sıfır konuşamıyorum.
Bir dursun. Sanki paketi ben açıyorum gibi. <laughs> Lemur'u bat diye vuruyormuşum. Oy lavaş tortilla. Gece lazım olur. Lavaş tortilla. Köri soslu tavuk. Ama bunda bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak köri soslu tavuğu bunları tadacaksın ha.
Tamam tatacağım canım.
Videonun konsepti bu. Tadman lazım.
<laughs> Arkadaşlar şurada da karıncalar var.
Videomun konsepti bu.
Ben de birazdan oraya geçeceğim.
Neyse olayın farkındayım en azından.
Eyvallah karıcı. Etli kuru fasulye. Bu arada çok iyi yemekler var ha. Domatesli kıyma kavurma.
Bu arada bu arada kampta mümkün değil bulamayacağımız yemekler var burada.
<laughs> Yeşil mercimekli bulgur pilavı. Oğlum biz niye yemek mi alış? Alsaydık iki tane şunlardan bütün iki gün yerdik ya. Şimdi çok enteresan. Bir de tatlı isteyenler var mı? İçinde tatlı da var.
Tatlıya da mı geçiyoruz?
Tabii geçeceğiz.
Amına koyayım gittiğimiz yerde de rezil oluyoruz. Niye rezil olalım oğlum ya? Allah Allah ne güzel işte adam yoru yormamışım. İyilik yapıyorum arkadaşıma.
Bak baba. Krem peynir. Ana. Krem peynir.
Krem peynir. Krem peynir.
Pirinç pilavı. Düz. Pirinç pilavı, pirinç pilavı. Su. Bak bu işte olay. Bunu arıyordum.
Isıtıcıları bunun içine koyuyoruz. Aynı zamanda bunun içine yemeği de bırakıyoruz.
Aynen.
Bunun içine bıraktığımız yemekler bununla birlikte ısınıyor.
Su koyuyoruz bir de içine.
Güzel koymuş.
Evet, yüz milli de su koyuyormuşuz.
Tamam o zaman gel yapalım bir tane. Bence pirinç pilavı tadalım.
Bak tartsak, tartsak tam yüz.
Adam belki istemiyor yapmak.
Ben güveniyorum.
Kes burayı.
Kesme burayı.
İki su oldu. Tamam. Şimdi suyu koyduk. Isıtıcı atacaksın içine.
Evet, ısıtıcıyı dikkatlice açın diyorduk. Çatırt diye atlıyor.
Ya bunu yırtma diye söylüyor.
Patlayabilir.
Kapat şimdi. Şöyle bir salla. Su ile temas eden ısıtıcı yaklaşık bir buçuk dakika içinde reaksiyona girer ve on on beş dakika sonra içindeki yemek ısınmış olarak yemeğe hazır hale gelir. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kampta inanılmaz faydalı bunlar. Bunlar dışarıda satılıyor mu? Gidip alabiliyor musun?
Ben internetten aldım.
Kafana göre.
Ve satılıyor. Hatta şey.
Kaç paraya aldın bunları? Kaç para mesela böyle bir şey biliyor musun? Ya nedir böyle?
Ama.
Direkt
üç yüz mü?
Ha
iki yüz mü?
şifresini mi isteseydim? Yok.
üç yüz beş yüz bir şeydir yani.
beş yüz mü? Bunlar bak çilek reçeli, süzme çiçek balı.
Bunlar çok güzeldi.
Oğlum çok güzel şeyler var içinde. <laughs> Bak bak Ahmet'e bak at at diyor oradan.
Tadı çok güzel.
Çiçek reçeli atıyorum oraya. Hop. Çiçek balı yine.
Oo. Hmm.
Nasıl tadı?
Bence güzel biliyor musun? Böyle aşırı bayık reçellerden değil değil mi?
Mükemmel bence.
Oy bala bak. Çok güzel. Vallahi her şey çok güzel.
Aa çok hafif ısınmaya başlamış ama çok az şu an.
Birazdan fokurdayacak o.
Onu etkileşime sokmamışız.
Şunları arkadaşlar. Merto şöyle bir dağıt.
Evet, yok mu bundan başka ya?
Var. Ha ondan yok.
Bunun içinde olabilir mi? Bence benzer bir şey çünkü bu.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bunları bunun içine yığayım hemen. Buna geçelim. O sırada bu da olsun. Oy yalnız ben bayıldım menüye ya.
Bitti mi bu arada?
Bitti.
Menümüz bunlar.
Bu da şey ısınmayı bekliyor.
Sesin az geliyor, arttır. Siktir et.
Bu arada onu beklerken ellemeyin diyor. Isınıyor mu peki şu an?
Yok dok o zaman bıraktım. Aa.
Çay demleme poşeti. Yani başka bir adı yoktur herhalde.
Aynen. Aslında öyle düşünme.
Tamam.
Bunun içine suyu koyuyorsun.
Bunu da onun içine
Onun içine
Hoş geldin
bırakıyorsun.
atıyorsun. Sıcak
kardeş.
Yemeği, yemeğin yanında ister sıcak su, çay da var,
suyun oluyor.
Bakın. Onların etkileşime şimdi zamanında hayvanlar için de kullanıyorduk bunu. Sürüngenler ve ürüngenler için. Böyle yapıştırırsın, fıçı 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 yaparsın. Pardon, fıçı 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 yaparsın, sonra yapıştırırsın. O ısınır, reaksiyona girer. Ama Uras abinin videosunu izlediğim zaman böyle bir şey yaptığını hatırlamıyorum. O yüzden direkt içine attım. Ne bileyim ben etkileşime sokmak gerektiğini. Yani o alttaki ısınmayınca anladım mevzuyu.
Çay da var.
var diye bir yerden çıkmışlar.
Bak ben size söyleyeyim, burada kahve de vardır. Şey, hap değil bu.
Hap mı o? Ne o ya?
Neydi tatlandırıcı o mu acaba? Aa, temiz su yapıcı.
Nasıl ya?
Add one tablet to one liter of clear water. Leave... Yok lan ben götümü attım galiba yine.
Bir şey diyeceğim. Şunun içine su koysana.
Koyayım.
At tableti de baba. Şu an çok hafif köpürüyor.
Aa, temiz su yapıcı.
Ben bunu deneyeceğim ya. Komple erimeden.
Dur oğlum deneme, ne olduğunu bilmiyoruz ya.
Ya içine absürt bir şey koymuş olamazlar bence.
Bir de diyor otuz dakika bırak diyor kullanmadan önce diyor.
Hmm, hiçbir şey olmadı. Mineralli su tadı var biraz ama normal suyun tadı da öyle olabilir, bilemedim.
Sakın içmeyin diyor bir de.
Ya.
Bu da bizim sana hediyemiz.
Ve adama neler aldım, gitmiş tencere almış ya.
Kaç para sen biliyor musun? Tava mı lazım sana? Ne lazım şimdi?
Bize sadece bu lazım bence.
Tamam.
Yani bir tane daha yiyecek şey yapmış olacağız.
Aynısından sende de var. Dün valizini karıştırırken gördüm.
Evet var.
Şimdi o sorgulasın nereden biliyor diye.
Ben haberim var.
Haberi varmış.
Var mı?
Ben öğrendim.
Ha. Ya öz...
Siz gidip pahalısından almışsınız ha. Bendekinde böyle şeyler yok.
Ee, ne sandın? De, beğenmiyorsun.
<laughs>
Önce yiyeceği koyun diyor ama bence biz ilk önce bunu koyalım.
Lan bu da mı yemek ısıtmak için?
Evet. Alevsiz, alevsiz
Yani ateş nerede?
Bak bak burada fark ediyorum.
ateş diyor işte yani.
Ulan
Bak şimdi bak onun boktan bir şey olduğunu burada fark ediyorum bak.
Önce yiyeceği koyun diyor ama bence biz ilk önce bunu koyalım.
İzle.
Lan bu da mı yemek ısıtmak için?
Evet. Alevsiz, alevsiz ateş diyor işte yani.
Yani ateş nerede? Ulan bir kettle'da mı alevsiz ateş? <laughs> Hayır yani çok böyle ben daha büyülü bir şey bekliyordum hani böyle.
Hayır, ben zaten onun içinden bundan çıkınca üzüldüm ya.
Lan bu aynısı.
Evet. Bu yedi dakikada yapıyor.
Ha.
O zaman tamam baba.
Bir tane böyle kebap mebap bir şey vardı.
Yapalım bak bak şu en altta onlar. Köri soslu tavuk var mesela.
O da olur. Olur.
Orman kebabı mı köri soslu tavuk mu?
Ya at, hepsinden yiyeceğiz nasıl olsa yani.
Atıyorum bak, suyu için emin misin?
At at.
<laughs> İşte.
Yani ben bundan nasıl bir şey bekliyordum söyleyeyim sen ilk söylediğinde. Kömür gibi bir şey özel. Yakınca sıcaklık veriyor ama gece belli olmuyor.
Tamam bak ben de bunu şey yurt dışında gördüm, tamam mı?
Bu bildiğin su ısıtıcısı lan.
Flameless Flame adı. Flameless.
Tamam işte bak tam bir pazarlama taktiği.
Ondan sonra görsele bak. Sanki böyle özel bir şey yapıyormuş gibi. Böyle
Bildiğin adam pilav yiyor lan orada. <laughs> Yani ama öyleyiz.
hayır bak ama eliyle bir şey
Ağzına sıçmışım ne burun ya.
yapıyormuş gibi falan.
Evet.
Ama aslında hiçbir şey yapmıyoruz. Burada ben clickbait'i yemiş. altı bin lira verdim ben buna.
Ne? Şaka yapıyorsun.
<laughs> Şaka yaptım bu. <laughs> Bu kadar yüksek tepki beklemiyordum.
Ha.
<laughs>
Ama bir şey bu zaten elli liradan fazla bir şey olamaz.
Ya bir kırk elli dolar verdim şimdi şey yapmaya.
Ne?
Halbuki o paraya hem bunlardan hem de yemek alıyormuşum.
Oğlum sen bundan alsaydın biz alışveriş yapmayacaktık. Alışveriş yaptık üç bin lira tuttu lan.
Harbiden. Harbiden ya.
<laughs> Yeni, yeni ayıktı.
<laughs> Ayıldı.
Bir ısınma bir şey var mı böyle bir?
Baba hiçbir şey yok. Ben bunu etkileşime sokayım mı?
Benim çektiğim kamp vlogunda şey var. Holmes'un bir sahnesi var. Orayı bekleyin. Bu alışverişin sonucuyla ilgili bir durum. Abi selam, benim iPhone sekizim var. Senin on abone telefonu yeniliyordum. Yeni telefon şu abonemi yenilemek istiyorum ama neden abone butonu çıkmıyor? Mobilde abone butonu çıkmaz. Linkine tıklaman lazım. Ünlem abone yaz.
Dur.
Isıtıcı ambalajın...
Bak ah etkileşim al baba.
Ben bunu etkileşime sokayım mı?
Dur.
Isıtıcı ambalajın dikkatli çıkarı ve ısıtma poşetinin tabanına...
Ne?
Elim yandı. Tam girmiş reaksiyon.
<laughs> Yapacağım. Eklentiye sıçayım ya.
Isıtıcı ambalajın dikkatli çıkarı ve ısıtma poşetinin tabanına...
Ne?
Elim yandı. Tam girmiş reaksiyona. Biraz sert yapınca demek. Oo, <laughs> bak bak.
Lemur için çok zor oğlum benimle video çekmek yani.
Dokun dokun.
Adam sigara, küfür hepsine karşı ya. Videolarında. Adam şey oluyor böyle, geriliyor yani.
Oha!
Baksana adamın eli yandı, oha dedi ve bana bak.
Çalka.
Lanet olsun. Değil tabii, orijinali de o.
Ya Allah. Bak bunda reaksiyon...
Oha!
Çalkalamak gerekiyormuş demek. Biz Türkler niye böyleyiz acaba ya Allah. Bak bunda reaksiyon başlamadı. Sokayım mı?
Ben denedim bir ama.
Ummadığın yerden yapacaksın onu bak.
Şaşırtacaksın. <laughs>
Bak.
Salam galiba ya.
Dur.
Ya ciddi olamaz.
Evet evet. Elini koy bir bekle, biraz ısınıyor şimdi.
Ya ben o kadar salladım şey yaptım.
İyice ısınıyor. Bak bak.
Buharları görüyor musun? Sesi kes. Bu çok hızlı buhar çıkartmaya başladı bu bu arada. Durdu durdu. Elin yanmıyor mu artık?
Bu şişiyor ha.
Buharlar falan aşırı iyi. Ya aşırı iyi. Ya
<laughs>
ya yayıncılar böyle sürekli overreact, gereksiz.
Bak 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 bak.
Ne?
Gereksiz overreact falan diyor yayıncılar diyor. Lan biz ne lan, biz canlı yapan adamlarız. Bir insan overreact, bak sıfatıma.
Biz miyiz lan o?
Onu derken ben ne?
<laughs> Ne? Nasıl?
Bu arada altı versus birim ve ormanın içindeyiz. <laughs> Hepsi yayıncı.
Ama bir şey diyeceğim, altı versus bir ama bizi gece uyurken kim kolladı? Sen kolladın ha.
Adam.
Ama ne korktum biliyor musun?
Ya.
Yani şey böyle korkmadım da sürekli gergindim. Ama şey arabanın içindeyken değil, dışarı çıkıp mesela
O mevzu şu. Lemur bir yerde erken uyudu. Bize, ben de dedim ki hani nöbetleşe döndürebiliriz bazı şeyleri. Hani herkes uyumak zorunda değil aynı anda. Hepimiz uyuyakaldık. Lemur uyandı. Yani biz uyumaya yakın uyandı. Burası benden sorulur dedi, tamam mı? Salın beni. Story falan atmış ben koruyorum diye.
etrafa bakıyorum böyle küçük alan görebiliyorum ya. Çıt duyayım bir anda böyle şey oluyor. Nereden? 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 <laughs>
Bu arada herkes uyurken yalnız oturmak da kasar adam ha.
İşte o kastı zaten.
Biraz daha reaksiyona sokayım.
Bu bildiğin pirinç pilavı.
Bayağı.
Hatta be- çok beyaz.
Servis edeyim mi? Ya tadalım.
Ya bir, bir kaşık tadalım ya. Şey.
Tabağa koyup kirletmiyorum. Şov yapmayalım ya.
Aynen, aynen hiç gerek yok.
Al kardeşim benim al. Al.
Oo, yapıştır.
Bir kere çok sıcak değil şu an. Öyle hissediyorum.
Yok, tam yenecek seviyede. Biraz daha beklese daha iyi olurmuş. Pirinç pilavı da biraz kuru bence.
Kameraman kaliteli.
Evet. Buna bir ketçap sıkarsın iş biter baba.
Ya da şu nohutu mohutu bir şey.
Onu bilerek söyledim. Pilava ketçap mayonezciler takıntılılar gelir diye söyledim ha.
Onunla karıştırdın mı mercimek falan da var, her şey var.
Kuduruyorlar söyleyince.
Suyu mu az, pirincin yapısı mı sen daha iyi bilirsin de.
Bir de ne? Al burada temiz kaşığımız var.
Ver temiz kaşık.
Bence bu daha olmamış ki.
Ama bu zaten pişmiş mi?
Ama bu zaten pişmiş.
Isınması lazım sadece.
Yani ısınmamış yani.
Ha evet. Bu yenir. Bunu atmayalım. Bunu yeriz.
Ha, hepsini yiyeceğiz ya.
Ama tadı güzel ya.
Tadı güzel. Bu neydi? Ne koyduk içine bunu?
Tadları çok güzel.
Orman kebabı.
Orman kebabı mı bu?
Hı.
Ulan bunu yazık etmeyelim. Bu iyice ısınması lazım. Ne yapalım biliyor musun?
Bak suyla bir tane daha paket atarsak bu bayağı ısınır.
Aynen öyle. Bu yöntemler bu arada doğru değil yani. Biz şu an random takılıyoruz öyle. Buna hakim olup bilip de ne yapıyorsunuz falan demeyin yani.
Eyvallah Ege'cim, sen de bendensin.
Eğleniyoruz biraz da. Doldurayım hatta.
<laughs> Burada farkında olmadan bomba yaptım ama.
Ben onu reaksiyona sokacağım. Yüksek ihtimal onu atmadan önce bir tokatlamak lazım.
Vur şimdi.
Bak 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 bak.
Oha niye öyle oldu? Harbi çılgın etkileşime gir. Oha! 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 <laughs>
Bu arada belim böyle. Yani bu ki iyi halim yani. Daha da indim aşağı sonrasında.
Yok oğlum o delikleri var. Patlamaz o.
Bu arada Tuğkan iki gündür ben sakatım.
<laughs>
Belim sakat. <laughs> Hareket etmiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Gayet sakat kalktım oğlum. Belim eğik zıpladım zaten. Oğlum bunlar hep senin videon için lan.
Tabii canım.
E hadi go.
Hangisi önce?
Önce bu. Ki o bir o, o, o orman kebabı burada
Ta şey neydi? Orman kebabı mı? Neydi bu?
Fıtık çok kötü ya.
değil mi ya? Bakayım bu neymiş? Bu köri soslu tavuk.
Ha bu köri soslu tavuk.
İyi iyi iyi. Açıyorum.
Aç aç. Bir
Mesela çok enteresan değil mi abi? Tavuk. Ben kalmış tavuğu yiyemem. Abi video çekirken boğazda bir şey mi var sanki, hastaymışsın gibi. Yok lan hasta değilim, o sigaradandır o.
şey diyeyim mi? Bayağı restoranda söylediğim köri soslu tavuk gibi gözüküyor bu.
Tat bakayım önce. <laughs> Oo.
Şöyle bir ortamda bu yemeği yapamazsın, mümkün değil.
On numara.
On numara.
Tadın tadın.
Göm gömün.
Gayet yenir abi, mis gibi.
Gayet güzel.
Bu normalde yani bu kadar süre
Bu bayağı yenir ya.
<laughs> Hepsi sıraya dizilmiş yemek bekleyen çocuklar. <laughs>
beklediğini söylemesen anlamazsın.
Bunun üstüne de o pilavı dökeceksin. Böyle köşeden bir anda o da bulanacak. Yiyeceksin abi işte.
Hiç o gözle bakmamıştım ya.
O kadar sıcağa maruz kalmış ki.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yemek yanmış bile olabilir.
Yemeği <laughs> yapmış galiba.
Şu an ne olduğunu anlamadım. Bu nasıl gözüken bir şey normalde ben?
Bu tas kebabı
Bunu beğenmedim.
Tas kebabı o. Et yemeği gibi böyle sulu.
ama böyle patatesli falan havuçlu oluyor ya işte.
Yani kampta mampta yiyorsan,
Aynen.
Tamam anladım ne olduğunu ya.
dağda taşta tepede
Güzel kokuyor.
Hep önden bana denetiyorsun.
yiyorsan güzel de.
Yo ben hani sen deneyimle değil. Buna ekmek banacağım.
Ekmek getirmeyi unuttuk. Ekmek
Ha işte yazmışlar altına tortilla vardı orada diye.
getirsek bu güzel giderdi.
Eti mi yedim patatesi mi?
E, patates yedim şimdi etten yiyeceğim.
Ya patatesinde biraz beklemiş bir şey var.
Var.
Ee, ya da patates çok lezzetli değil.
Ama ne olursa olsun sen görevde, operasyonda, dağda, mağda bunlar çok iyi yani.
Aynı düşünüyoruz ya kardeşim.
Pratiklik anlamında.
Asker normal senin askerlik yaptığın yerdeki yemeklerden iyi mi?
İyi.
Kesinlikle iyi. Acemilik yaptığım zaman da hazır yemek geliyordu.
Hmm.
Onlar güzeldi. Ama usta birliğinde oradaki asker çocuklar kardeşlerimizden biri yapıyordu mesela. Ben ilk defa tarçınlı pilav öyle yedim. Tarçınlı pilav yapmış ama bazı yörelerde çok yaygınmış bu
Sorma bana askerlik sorma.
mesela. Ama zor yedim mesela. Ama açken yiyorsun. Oradaki o çocuğun e, lezzeti, el lezzeti ve ne kadar iyi aşçı olduğu ile ilgili yani. Bizim Diyarbakırlı bir çocuk vardı. Lahmacun ustasıydı mesela Diyarbakır'da. Böyle Kurban Bayramı dönemi çıkan etlerden ona veriyorduk.
Oo.
Bütün askeriye bizim bölgeye dağıtıyorduk. Lahmacun pide yapıyordu. Öf. Ama genel olarak çok güzel. Köri
Bu arada köri soslu tavuk çok iyi.
bu bayağı iyi.
Ben hatta ondan bir tane daha bir gömeyim ya.
Sen yapıştır.
Genel olarak, gerçi bayağı yorumumuzu yaptık da yani daha ne olsun kafasındayım ben şu an.
Güzel. Videodaki en lezzetsiz tek şey var. Az önce bir arada da konuştuk onu. Kanguru eti arkadaşlar. Evet. Mide bulandırıyor yani. Allah'ın gücüne gitmesin, çok kötü.
Onu getiren komşum şey dedi bana, Avustralya'da yaşayan Türk. Orada dedi restorana gidiyorsun. Sana dedi yani buffalo, timsah, kanguru ve sanırım bir de normal dana.
Menüye bak.
Dördünden böyle deneyim tabağı getiriyorlar dedi ve hani hepsi yemek öyle kuru değil.
Belki yemek hali güzel olabilir bak. Timsah nasıldır? Sen yedin mi timsah?
Yemedim ama çok istiyorum.
Evet, timsah güzeldir bu arada.
Tam bu konuyu kapatalım arkadaşlar. <laughs>
Evet, biz genel olarak beğendik.
Güzeldi.
Hobici duyarı.
Asker için muhteşem. Bizim şu an yaptığımız kampta on üzerinden sekiz.
sekiz, dokuz, on çıkar ya.
Değil mi aslında şey?
Baktığın zaman kolaylık anlamında da çok rahat.
Har- Harbiden düşündüğünde mesela kamp yaparken at paketlerin içine o on beş dakika süreçte işte ateşi harla bir şey yap.
Derli topluluk anlamında da çok rahat. Ben şöyle düşünüyorum. Biz buraya gelirken on tane alışveriş poşetiyle geldik. Şundan iki tane
Bunu söyledin oğlum az önce.
getirseymişiz. İki günümüzü çok rahat geçirirmişiz. Her şeyiyle hem de.
Doğru.
O açıdan kompak anlamda da çok güzel.
Ben ürünü bu arada neredeyse iki yıl önce almıştım, o yüzden linkini bulabilir miyim bilmiyorum ama merak edenler için bulabilirsem linkini bırakırım. Konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Biz
Bırakmış mı? Ha.
teşekkür ederiz paylaştığın için yemeğini bizle.
Bakarız sonra.
Herkesin linki başlığa sığmayacağı için onları açıklama bölümüne bırakacağım. <laughs> Bu tarz videoların devamının gelmesini
<clears throat> Cantu hoş geldin Cantu. Vallahi güzel olmuş video ya. Samimi tatlı video işte.